Bu videomda görmüş olduğunuz gibi dut oyası yapımını paylaşacağım sizlerle. Şöyle göstermek istiyorum size. Harika. Gerçekten görüntü itibariyle de çok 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 hoş duran bir oya tarifim var bugün sizlere. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Yapım aşamasına da geçerken şöyle bir mendil kenarında göstereceğim size. Alt kısmından bahsetmek istiyorum. Alt kısmını arkadaşlar 3 adet ilmek atıp biraz ileriye sık iğne yardımıyla sıkılaştırdım ve bu şekilde su yolunu oluşturmuş olduk. Hemen şu tarifimde şu yeşil kısmı anlatmaya çalışacağım. O yüzden yeşil bir ipe ihtiyacımız var. Hemen başlamak istiyorum. Başlarken ipimi sabitlemek adına bir adet ilmek atıyorum. Ardından hemen ipimi sabitliyorum. Hemen buraya küçük bir örümcek yapıyorum ve yanındaki kutucuğun içerisine örümceğimi sabitliyorum. Hemen yine aynı şekilde küçük bir örümcek yapıyorum. Yanındaki kutucuğun içerisine sık iğne yardımıyla sabitliyorum. Bu işlemi tüm tülbentimiz bitene kadar, yani yeşil çimini yapıyoruz şu anda. Tüm tülbentin kenarı bitene kadar bu şekilde yapacağız. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Hemen yanındaki kutucuğu sabitleştiriyoruz. Şimdi son örümceğimi de yaptıktan sonra model göstermek için yaptığım için bu kadar yeterli olacaktır. Hemen bir makas yardımıyla ipimizi kesiyoruz. Tığımızı çıkarıyoruz. Şimdi artık çimini oluşturduk. Artık dut modelini yapmaya geldi. Şöyle bir açık bir renk iple göstermeye çalışacağım. Daha net anlaşılsın diye. Şimdi ilk olarak ipimizi sabitlemek adına bir ilmek atıyorum. Şimdi şöyle göstermek istiyorum size. 1, 2, 3, 4 adet örümceğimizi çektirtiyoruz. Şöyle göstereceğim size daha net. Şöyle bir işlem yapıyoruz. Daha sonra hepsini birden Çıkarıyoruz ve ipimizi yeşil kısma sabitlemiş oluyoruz. Hemen 5 adet ilmek çekiyoruz ve hemen çim yeşil olanın üzerine sık iğne yardımı ile sabitliyoruz. Hemen bir adet ilmek atıyoruz. Bir mil başı ile hemen içerisine tekli trabzan yapıyoruz. Yine 5 adet ilmek atıyoruz. Hemen o tekli trabzanın dip kısmına sık iğne yardımıyla batıyoruz. Hemen yine bir adet ilmek atıyoruz. Tığımızın başına bir kez doladıktan sonra hemen tekli trabzana bir adet tekli trabzan daha yapıyoruz. Yine 5 adet ilmek çektikten sonra tekli trabzanın tepe kısmına sık iğne yardımıyla oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde bir adet ilmek atıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Burası 6 adet olana kadar aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 6 tane tomurcuğumuzu oluşturduktan sonra şimdi şöyle bir işlem yapacağız. 1, 2, 3. Üçüncüden sonra hemen şuradaki boşluğa hiçbir işlem yapmadan sıkılaştırıyoruz. Yine bir adet ilmek atıyoruz. Hemen şu yanındaki ne tekli bir trabzan yapıyoruz. Yine 5 adet ilmek atıyoruz. Hemen dip kısmına batıyoruz. Hemen bir adet ilmek atıyoruz. Şuradaki boşluğa hemen 5 adet aynı işlemi, ilk baştaki işlemin aynısını karşısına da yapıyoruz. Ve motifimizi tamamlayacağız.
Hemen son kısmını da yaparken çimin üzerine gelecek şekilde yapıyoruz. Ve hepsini sıkılaştırmak adına da ilk baştaki pembe ipten baz alarak buraya da bir sık iğne yaparak dut oyamızı oluşturuyoruz. Buraya da bir tane ilmek atıyoruz ve makas yardımıyla ipimizi kesiyoruz. Şöyle göstereyim size. Dut oyamız bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen şöyle gerçekten çok çok şık bir model. Umarım anlatmaya çalışmışımdır. Sorularınız olur ise yorum kısmında en kısa sürede cevaplamaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.